İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Üç Harfliler Fal filmini nasıl buldunuz?
Ya ben beğendim aslında. Yani korku filmlerini ben seviyorum zaten. Çünkü yani hani korkmak için değil de aslında yani insanları tanımak da oluyor yani insanları da tanımış oluyorsunuz o şekilde.
Ben de erkek arkadaşım istediği için geldim. Yoksa ben de seviyorum ama onun için geldim.
Yoksa gelmiyor.
Güzeldi yani genel olarak.
Üç Harfliler serisinden en çok hangisini beğendiniz?
Ya bu film güzeldi ya. Bu filmi beğendim.
Aynen bence de bu güzeldi.
Filmin en etkileyici ya da en korkutucu sahnesi hangisiydi sizce?
Bence en son kısım.
Aynen.
Tam bu döndükleri yer.
Bu konuştuğu zaman değil mi?
Aynen.
Falcı.
Yüzleştikleri zaman.
Aynen.
Bence o zaman çok korkunçtu. Bir de namaz kıldığı kısım çok korkunçtu. Tam bir anda böyle geldi ya. Hatta orada irkilmiştin sen.
Evet. Ben yüklüyorum.
Filmi 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Yani 8 veririm ben. Çünkü o suretler hep aynı oluyor yani, yani hep bir farklı olmasını isterim yani. Çünkü hep aynı yani.
Aynen. Bence de 8. Aynen.
Ben
Son olarak film başkalarına tavsiye eder misiniz?
evet tavsiye ederim.